Bebe macun yedi lan.
Cezası kalk.
On bir bir.
La otur biraz.
Siktir git yaptım diyor.
Oo.
Hayır hayır başla.
Nice.
Bu adamla takım olmayacağım bu adamla. Üç
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Bugün Survivor tadında bir oyun oynayacağız. Üç farklı bir oyun. Ee, önceden de beerpong oynamıştık hatırlarsanız. Ee, yine aynı e, takımlarla oynayacağız.
Bu kadar mı fark eder? Gençleştim resmen. <laughs>
Bu geçen videoda oynayan Umut'un ikiz kardeşi Ümit.
Gel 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 gel. Evet yine aynı takımlar var. İkisi takım olacakmış. Yanlış seçim ben söyleyeyim.
Yanlış adam, yanlış zaman, yanlış seçim. Göreceksin.
Her türlü gene kazanacağız.
Yok biz aldık onu. Biz onu aldık.
Hiç fark etmez.
Ee, ilk oyun, her oyunun e, bir cezası var. İlk turda bir ceza oluyor. Sonra bir, ikinci turda bir ceza daha var. Üçüncü turda bir ceza daha var. En sonunda kaybeden büyük cezayı çekecek. İlk turda e, bir açılalım. Şöyle S O S oyunu. Şunu şöyle çeviriyoruz. Dik durduğu zaman S O S oyunu gibi şey, sarıya siyah olarak oynayacaklar. Her takımdan birer kişi yarışacak. Onu takımlar seçecek.
Tamam okey. Başlayalım o zaman direkt oyuna. Direkt oyuna geçelim. Yağmur yağabilir çünkü.
İkinci turda ikinci de anlatırım.
Karısının bir tanesi ne yaptın?
Üçüncüde üçüncü anlatırım.
İyi.
Tamam.
Kocasının bir tanesi.
Biz siyah mıyız?
Sen ne abi?
Çarşaf.
Evet. Hayır fark etmez.
Tamam.
Ee, sizden kim çıkacak?
Biz ilk Umut abi. O büyük ya.
Diğer oyun neydi?
Yani az büyük değil.
Ümit abi.
Çok büyük ya o yüzden.
Diğer oyun neydi?
Tamam kim çıksın her sizden?
Dur, diğer oyun neydi? Ben ona göre şey yapacağım.
Ee, diğer oyun da beerpong ama.
O bir pokta ben iyiyim ama kuzen.
He. Tamam bunu ben yapayım.
Üçüncü oyun zaten ikiye iki oynanıyor.
Bunu ben yapayım.
Bir, birinci turda bir kişi, ikinci turda bir kişi takımlardan ama cezalar birlikte çekiliyor.
Bunu ben yapayım.
Üçüncü turda iki kişi aynı anda oynayacak. Evet Ercü ben mi oynayayım?
Sizin sizden kim çıkıyor?
Ben oynayayım.
Şöyle başlıyoruz Ercü.
Ben oynayayım.
Şöyle başlıyoruz.
Evet.
Siz de şimdi siz kim oynuyor? Sen mi oynuyorsun?
Mami oynuyor, Mami oynuyor.
üç iki birde başlat.
Hadi oğlum.
Bir dakika şimdi. Ee,
Bu ne?
Şey tek elle yaparsın. Diğer eline getirmeyeceksin.
bir dakika tek elle. Bunu çevirip şunu yaptığım an.
Taktik vermem lazım.
Aynen koyabiliyorsun.
Taktik vermem lazım.
Bak bir kulis var.
Bak bu bardak.
Kulis var.
Bu ne?
Bardak.
Ora ne?
Masa.
Ne yapacaksın?
Çevireceğim.
Yeter.
Yeter.
Hep aynı numaralar bu sefer bittiler ya.
Biz bir önceki oyunu bu şey kulis sayesinde kazandık.
Şöyle şöyle.
Senin haberin yok.
Göreceğiz göreceğiz. üç, iki, bir başla.
üç, üç, iki, bir, başla.
Nice.
Bir dakika ne yapıyorduk?
Devam devam devam.
Onunu satayım.
Doğru doğru şöyle.
Müdahale yok.
Devam devam. Yapma.
Hadi Mami.
Çabuk çabuk. Ça
Yeah!
Aa!
Yes, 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 yes.
Ama!
Sen iyi gidiyordun. Ben oyunu unuttum oğlum.
Yes! İlk turun cezası ekmek arası diş macunu.
O kadar heyecanlı.
İğrenç gerçekten.
Şunu yapamadım lan.
Yes! yediden geldim.
Kolay değil abi Ah.
iki sıfırdan geldim, iki sıfırdan. Hadi.
Ama yiyeceksiniz bak. Bak geçen tur cezaları çekmedik.
Ben bunu buna
Cezaları
Kaşarlık yaptık.
bile sokarım la.
çekmiyorlar. Evet, hatırlarsınız bir önceki oyunda.
Tamam. Ya sik. Tamam evet.
Arkadaşlar sakalıma bir ile on arası yorumlara not verirseniz sevinirim.
Al şunları.
Aa, gençleştim
Gençleştim resmen.
Ya.
resmen.
<laughs> Şunları alın.
Alın derken
Al abi.
Al abi bunları yiyeceğiz ya.
bu yavşan kaybetti oyunu, ben niye
Öyle bir şey yok.
İki kişi kaybediyor, iki kişi çekiyor.
çekiyorum?
Diğer turda.
Sen de kaybedince biz yiyeceğiz.
İyi oldu, dişimi fırçalamıyordum iki ayda. <laughs>
Fakirlikten diş macunu alamıyorduk.
Ama onlar bilmiyor tadının ne kadar kötü olduğunu, şimdi görecekler.
Hangi marka? He yemem abi.
Sinyal White Now da getirmezsin ya. Bir bana al ya.
Orru yok mu? Orru orru.
Çünkü ne oldu ya?
Oo.
Abi ekmeği göster.
Parçaladım seni.
Oo.
Onu çiğneyeceksiniz tamam mı? Çatır çatır çiğneyeceksiniz.
Kanka bu hayır,
Hadi üç.
Ekmek arası reçel bugün nerede geçer?
görseli de iyi bir ceza.
Bayağı iyi kanka.
Oğlum midem bulandı. Uy.
He, bunun hepsini yiyeceğiz.
Mami sen gözükmüyorsun ama sen de.
Bu, bu büyük değil mi abi? Hepsini mi yiyeceğiz?
Hayır ya diyorsun, ne var onda, küçücük ekmek var.
Acun Bey bu büyük değil mi ya?
<laughs> Hadi hadi. Biz yeseydik biz de aynısını yapacaktık.
Hangisi en büyükse o top olsun.
Senin senden bıktım.
Biraz şöyle gelebilir misin?
Bıktım.
Ama bu sefer anlamadı taktiği, nasıl olacak?
Hadi ya.
Kısa kestim işte.
Hadi yağmur yağacak hadi ya. Isır ısır ısır ısır. Arkadaşlarına falan ısır. Isır ısır. Isır. Isır ısır gel buraya.
Bak yine yalanlar.
Ya of Umut.
Yeter ya.
Ya siktir git ya. Güngör yuttun mu?
Ah ah.
Ekmeğin macunsuz tarafı kalmış.
Onu yutamıyorsun.
Ah! Tamam mı?
Banka arıyor.
Gene arıyorlar. Gene arıyorlar.
İkinci tura geçelim şimdi. İkinci turda da Ercü yarışacak bizden.
Bebe macun yediler.
Bizim cezası kaktüs.
Ma mavi mavi tükürüyorum
Burası Ankara işte amına koy.
Şimdi ikinci tura geçiyoruz.
amına.
Ortada, ortada dokuz tane su dolu bardak var. Şu mesafeden beerpong'un gibi ama masayı sektireceğiz bu sefer.
Bu kaktüs mü şimdi?
Kimin bir buçuk dakika içinde topu içeride kalırsa o kazanıyor. Bir takım beyaz, bir takım yeşil topları var. Ee, bu turun cezası kaktüse oturma.
Şuna bak şuna. Ağzına.
Bir buçuk dakika başlatıyorum. Gözüküyor mu? Bir buçuk dakika başladı hadi.
Başladı. Yeşil nerede lan yeşil?
Mami bir. Ver ver ver.
Al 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 al.
Oğlum hiç atamıyorum lan.
on saniye oldu.
Oğlum bu ne kadar saçma bir oyun.
Bir bir oldu.
Lan getir lan toplar.
Al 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 şunları al çabuk şunları al.
Oğlum bir bir oldu.
Ercü hadi lan. La soksana içine.
<laughs> Ya siktir git.
Lan getir.
Şunu al şunu.
Hadi
Bu nasıl o?
Lan nerede?
hadi hadi hadi.
Oğlum.
Hayır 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 hayır.
Abi niye adamın topunu sokuyor?
Yok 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 hayır hayır hayır.
O çıkar çıkar.
Hayır.
La içine sok lan.
Yeter.
Toplarımızı bırak. Güngör topumuzu alıyor ya.
Bu ne oğlum, İlker Aydın programı gibi olduk. Ben böyle eş gibiyim ya.
Bu çok kötü, bu çok kötü, bir dakika.
Hadi aşkım yaparsın.
Ah yes.
Hadi Ercü.
Oğlum yendi lan beni herhalde. Oğlum bizimki yendi.
Ercü iki oldu.
Bitti bitti.
Hayır hayır yarı, şey otuz saniye var. Lan Ercü.
Bir ver bir ver attım tamam ver.
Getir getir.
Sakin ol ver sakin sakin.
Getir eşim benim.
Atıyorum.
İki tane at, iki tane at.
<laughs>
Atıyorum.
Son yirmi beş.
La hadi sok sen de artık.
Bir aile. Ercü bir tane daha.
Lan getir çabuk.
Ercü bir tane daha.
La çekil çekil.
Hadi ver.
Toplar.
Yes. Getir getir girdi.
Girdi mi? Girdi.
Aha hayır hayır.
Son on, son on, son on.
Yes.
Çok güzel, çok güzel. Bir tane daha. Tamam, gerek yok.
Tamam.
üç, iki, bir bitti.
Kocasının bir tanesi. Çat çat.
Kanka çok zor oyun ya. Benim oğlum telefona çarpıyor.
Aa!
Oğlum masasının orası daha düz ya.
İşte bu adamla takım olmayacağım bu adamla.
Loser ya adam winner kanka.
Seni winner diye aldık. Ne oldu Ercü ya?
Loser.
Üç tane de atmışım ya.
Şura üçe dört
Üç tane mi? Biri
Yo ben attım birini.
yenildik.
üçü biri bir o attı.
Birini ben attım.
üçe dört yenildik ya.
Oğlum kaktüs. Ananı dörde iki.
Kaktüse oturacağız şimdi. Ben bunu kesin kazanırız diye.
Allah'tan pantolon giymişim mal.
Oh be. Sen de olmasan.
Paraşüt. Kanka bir şey söyleyeyim mi?
Ha.
İyi otur Mami.
Sen mi oturacaksın?
Kanka iten.
<laughs>
İyi otur.
Abi itme, benden uzak dur.
İtmeyeceğim. Vallahi.
Tamam şöyle biraz yakın dur ha.
Boyu yeter mi ki?
Boyu yetmiyor ya.
Ah!
Yalan Hayır olmaz olmaz
Boyu yetmiyor.
Vallahi battı.
sayılmaz. Sayılmaz hayır ya.
Hayır bokun.
Yemin ediyorum çok kötü.
Rol.
Sayılmaz.
Ben niye bir daha batırayım ya?
Rol yapıyor.
Biri batırsın o zaman, insan kendine yapamıyor.
Bu sayılmaz.
Gel ben sana batırayım ya.
Kardeş çömelin, yerde oturun.
Bırak ben oturacağım bırak.
Yerde oturun kardeşim.
Bırak ben oturacağım. Aa bir dakika.
Bir dakika bak, aynısını sen de yaptın. Düzgün yap.
Dur tamam acıyormuş oğlum tamam yani onu test ettim.
Efendim abla.
La otur biraz.
Oo, oğlum çoluk çocuk izliyor ya.
Seninki sayılmadı da bir daha.
Oğlum çok acıyor Mami.
Mami bak Ercü gibi ortalı otur.
Mami gel.
Sen şurada yap Mami. Boyun yetmiyorsa.
Hayır hayır kanka dursun aynı.
<laughs> Diyor ya Atakan, merhaba arkadaşlar bu da Bu da şey hadi şuradan.
<laughs> Kanka sen beni itme. Benimki direkt pantolon da değil.
Biraz otur ya.
Bir otur ya, gençlik böylesi.
Ah!
Oo!
Oğlum benim direkt
Oğlum çok acıdı lan harbi. Bu ceza harbi.
Yapacak bir şey yok.
E ne oynayacağız şimdi?
son tur şeye geçecektik ya.
Evet şimdi son tur. Bu oyunu yenen daha da yenilirseniz
Bu oyun iki kişilik oynanıyor bu sefer. İki takım aynı anda.
Nasıl diğer oyunda sizi yeneyim.
Bu oyunda cezası e, A'da.
hayır o anlam değil. Gene biz kazanmış olacağız.
Şu an bir bir skor. Bunu kazanan genel oyunda kazanır ve buzlu su cezasını çeker.
Doğru mu?
Evet, son turun oyunu. Bu buzlu suyun kime döküleceğini de karar verecek. bir bir şu an durum. Şişeleri şöyle atıyoruz. Bu dik durma. Yani bottle flip. Ben attım ya, Ercü attıktan sonra bir yana kaydırıyorum. Burada yedi tane bölme var. yedi tane bölmede iki dakikanın içinde kimin tarafına daha yakın kalırsa onlar kaybeder. Oyunu tamamen kaybeder.
Batıl lan. He.
Battle
A'da cezası da bu Sen hazırlık okumuş muydun?
A, bu, bunun küçük cezası A'da, büyük cezası oyunun tamamını kaybetmiş olur. Çünkü bir bir geldi ya oyun. Şurada yedi tane bölme var. Kimin tarafına yakın olursa o kazanır.
Aa ben yanlış demek ki.
Ercü attı. Benim de atmam lazım. Yoksa kaydıramıyoruz kenara.
Bu da buradan lazım.
Hadi başlayalım.
Sıçtık ya, ne olur ya.
Süre başlıyor. iki dakika süre var.
Zor oyun. Ben yapamayacağım
Karısının bir tanesi.
Başlatıyorum.
kocasının bir tanesi. Hadi.
üç, iki, bir, başla.
Tam bir ben. At.
bir.
Abi yapsana.
Sen niye yapmıyorsun?
Ercü bir. iki, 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 iki kaydır.
Kaldı.
Yaptım yaptık at itekle.
Yok ikiniz de
İkimiz
İkiniz de.
yapacaksınız.
Ya yaptı.
de yaptık. Kur'an çarpsın yaptık.
Ey besta.
Oğlum bu
Yaptım.
Lan siktir git yaptım diyor.
iyi de. Oo, oo, oo.
Tamam lan hayır.
Hayır hayır onu yapmadım. Düştü bardak.
Öyle öyle bir şey yok. Bütün kameraya bakarım.
Tamam mal mısın? Tamam.
Bak bak kameraya bak.
Tamam bak.
Yaptık itekle.
Eybes daha
Ha, durdu durdu durdu.
İkimiz de yaptık.
kaynatmıyoruz da. Ali elinde tutma.
La yok yemin
Elinde
Aa, durdu.
ederim yok.
tutuyor. Kardeş
Yaptık.
Eli tutmadı tutmadı ya.
elinle tutuyor ya.
Sen yaptın değil mi Mami? Al.
Yaptım ben. Geçir geçir geçir.
Yaptım ben
İyi de bu
Yaptım.
Mami.
bu oyun benim nesil.
Ercü eliyle tuttu.
Yaptım kaydır.
Kur'an çarpsın.
Yemin ediyorum.
Vallahi gördüm.
Dur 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 dur.
Videoyu izle.
Yemin ediyorum.
Şunu elinle yaptın.
Dur dur. Dur dur videoyu.
Dur dur videoyu.
Dur dur videoyu.
Şu an biz iki tane daha götürürsek kazandık. üç, iki,
Eybes.
Bir dakika bir dakika.
üç, iki, bir başla.
Eybes kaynatmıyoruz tamam mı?
Durdu Mami.
Durdu. Son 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 Ercü. Durdu.
Durdu Mami.
Yes! Yes! Aa! Gel oraya! Gel oraya!
Ben bu videoyu bir full izleyebilir miyim?
Ama bir saniye.
Ben bu videoyu bir full izleyebilir miyim?
Bir saniye. Bir saniye. Bir saniye bir şey diyeceğim.
Bütün hepsini izlesin.
Bir saniye bir şey diyeceğim.
Hadi hadi.
Kardeşim bu oyun benim nesile yetişmedi ki.
Buzlu suyu getir.
Bu sizin nesil.
Gel gel hadi gel.
Şunu göster. Gel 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 gel. Buzlu suyu gösteriyoruz.
Ama tekrardan bir şey.
Ondan satayım.
Ya ağlamayın Allah'ınızı seversiniz ya.
Bu çok soğuk.
Sen çok tuttun elini.
Kur'an çarpsın.
Hayır hayır bir şöyle dökmeden bir kapat videoyu komple bir izleyin biraz.
Aa, aa, yaptığına bak, yaptığına Mami'nin. Bak, bak.
Gerisi.
Ne yapmışım?
Bak bekle, bekle bak, bekle. Bak bekle, Mami'ni izle, Mami izle.
Bak bak bak
Ananı
Ne yapmışım? Ne yapmışım?
bak bak.
avradını.
Saydık mı oğlum onu?
Saydınız, ilerlettiniz.
Ananı. Ananı. Böyle bir şey olamaz. Gençleştim resmen. Arkadaşlar vara gittik. Ben böyle bir terbiyesizlik, böyle bir ahlaksızlık. Bak nasıl biliyor musun atış? Şöyle atıyor hop.
Tutuyor falan. Ercü hemen al diyor, hemen at diyor, ileri attırıyor.
At al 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 diyor.
Tamam hadi hadi bir daha lan.
Hadi başla. Hile yapan baç. Hile yapan baç.
Tamam baç.
Aynen baş, izleyin.
Bacı da eybesi de size sonradan anlatacağız. Ama şimdi değil. Her şeyin zamanı var.
İlerleyen videolarda.
üç, iki, bir dakika ben elimi çektikten sonra başla deyince başlayın. Çünkü ben süreye başlıyorum. üç, iki, bir başla. Bir, bir.
Onu satayım.
Bir. Ercü. Ercü.
Yaptım, itekle.
Ercü bir tane yapsan geçtik. Kaydır. Ananı sikeyim.
Mami yaptım.
Yaptım kaydır. Yaptım.
Yaptım.
Ercü yap. Bir tane daha kayacağız. Ercü.
Sen şuraya bak, şuraya bak, hile yapıyorlar mı?
Sakin ol sakin. Sıkıntı yok. Hiç hile yok.
Gitti bak, gitti bak, gelmişler mi?
Hadi abi.
Ercü.
İtekle.
Kaydır yana. Son bir dakika.
Yaptım.
Durdu. Aynı anda. Bir daha aynı anda.
Yaptım, yaptım, yaptım.
Durmadı benim.
Durdu atmamı yendik.
Durdu. Yes!
Aa, yes, yes be!
Lay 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 lay
Day bileğimizin hakkıyla.
Bir şişeyi çeviremiyor.
lay.
Bileğimizin
Bize
Lay lay.
hakkıyla.
buzlu suyu döktürüyor. <laughs> Değil mi? Ne bu?
Farkındayım. Şu an herkes bana bakıyor.
Çok kötü ya.
Biz zaten yenerdik de.
Ercü tişört getirdin değil mi?
Ne
Önce ada cezası, önce ada.
Çok döktüm. Aa, A'dayı unuttuk.
Nasıl lan?
A'da kime?
Ne alaka oğlum?
Her turun bir cezası var ya küçük.
Dedik ya. Of. Dedik videonun başında.
Bir aha, hem, hem iki kişi ağda hem iki kişi su mu dökeceksiniz? Kar
Büyük cezayla çekiliyor.
Tamam biz size biz size şey yapacağız.
Öyle olmaz. Sen anlattı.
Küçük cezayı çekmeyin istiyoruz. Biz su dökelim. Ben öyle karar verdim istiyorsanız.
Ha tamam, o da olur.
Ben diyorum ki biriniz
Yukarıdan bir ses yükseldi.
Sen masanın üstüne çık dök bunları.
İlk oyunu yensen bunlar hiç yaşamayacak.
Abi sizi şu ikinizi yan yana alabilir miyiz?
Evet öyle olur.
Şöyle.
kameranın önüne.
Kameranın önüne. Ya ben dedim başta.
Var kanka, kötü bir tişört getirdiydim.
Yanlış seçim, yanlış adam, yanlış zaman. <laughs> Göreceksiniz.
Lan bırak. Lan bırak.
Lan bırak. Siyah çanta.
<laughs>
Oğlum ya.
Yağmur yağıyor, bir şey olmaz. Şeker misiniz sizler yiyeceksiniz, gel buraya.
Oğlum ya.
Umut abi soğuk su seni gençleştirecek resmen. <laughs> Tık diye dökeceğim.
Sıktı yani. Abicim haydi. Sizi şuraya alalım ikinizi.
Eli şuradan şuraya geçeceğim sana.
Çaka. Yok bir şey yok lan.
Ya bir şey yok.
Abi seni sansürlüyor muyuz?
Oo.
Elim tut.
Oo.
Şunu bir çek başına.
Bu oyunun başından beri bekliyor değil mi?
Tabii.
Bu kadar mı fark eder? Gençleşti mi resmen?
Erç sen şu masanın arkasından dök. Ü Dur ben de.
Yaklaş ama yaklaş.
Üç ya! Kamera kamera.
Bu kadar mı fark eder? Gençleşti mi?
Gençleştim resmen. Oğlum. E, gel kapanışı yapalım. Hadi gel.
Telefon.
Of.
Arkadaşlar nasıl kapatalım videoyu?
Ya biz zaten güçlü olacağımızı biliyorduk. Ercü'ye farklı takımda olalım, olalım dedik.
Winner.
<laughs> Adamlar inanmadı ve oyunu biz kazandık.
Tişörtü sık atma Ercü, benim tişörtüm.
Devamı için bizi takip edin, abone olun. Reklam da vereceğiz, artık izlenmeye başladık. Bin, bin izleniyoruz. <laughs> Kapat hadi, görüşürüz. Hadi sen görüşürüz deyin be.
Goodbye.